Şunları düzelteyim. Meryem. Neredesin sen? Ne yapıyorsun? <gasps> Ne yaptın sen böyle? Meryem ne yapmışsın? Kızım sen ne yaptın? Ama ben sana o ojeleri neden verdim? Bebeklerin tırnaklarını yapacaktın değil mi? Meryem bana bakar mısın? Ben sana bu ojeleri niye verdim? Dur, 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 dur. Bu ne hal, bu ne hal? Ben sana bu bebekleri niye verdim? Bana bak. Niye verdim? Tırnaklarını boya diye değil mi? Bu ne hal Meryem? Şuna bakın. <gasps> Meryem çok korkunç olmuş. Bakın ne hale sokmuş bebeği. Bakar mısınız? Şu hale bakın. Meryem ne yaptın? Ama ben sana bunun için mi verdim? Hı? Yüzüme bakar mısın? Ben sana bunun için mi verdim o bebeği? Hayır! Sakın. Lütfen. Bak çok zararlı o, biliyor musun sen? Sakın yüzüne sürme, tamam mı? Bebeğin yüzüne sürebilirsin ama kendi yüzüne asla süremezsin, tamam mı anneciğim? Sakın. Ağzına gelir sonra cız olursun, tamam mı? Hasta olursun çünkü. Bak bunun kokusu bile kötü. Şuna bakar mısınız? Korkunç olmuş bu bebek.
Evet.
Ama ben sana bunu niye verdim? Hı?
Ver.
Niye verdim? Aa, bakayım elime. Ay, üstüne sürme. Ne yaptın? Bakayım ellerine. Ne yaptın Meryem? Her yere oje yaptın. Ben sana bunun için mi verdim onu? Ha? Meryem ben sana bunun için mi verdim? Kızım ben sana demedim mi tırnaklarını boya? Sen ne yaptın? Bütün ojelerini bitirdin. Ne olacak, ben sana bir daha almayacağım. Almam. Ama sen böyle her tarafını boyadın bebeğini.
Anneannem Allah.
Anneannen mi alır?
Ha?
Sen anneannene mi güveniyorsun? Hı? Öyle mi? Ama ben ona izin vermem. Eve sokmam ben onu. Sen beni dinlemiyorsun. Bebek boyanır mı hiç böyle ya? Boya mı bu?
Boya.
Hayır, bir sürü boyaların var. Boyamak isteseydin boyardın. Niye oje sürdün? Şu hale bakar mısınız? Güzelim bebeği ne hale getirdi. İnanmıyorum. Korkunç bir şey oldu. Korkunç. Bu ne hal ya? Korkunç bir şey bu ama.
Hala boyuyorum, boyuyorum.
Evet, hala boyuyorsun. Gerçekten korkunç bir şeysin. Bu ne ya? Bu bebeklere ne yapacaksın?
Tamam.
Bak.
Anne da ben yapıyor.
Bunların tırnaklarını boyamaya çalışmış. Şöyle. Boyamamış da. Şunun tırnaklarını boyamış. Tamam bak böyle tırnaklarını boyayabilirdin. Buna ne yapmışsın? Ha, bunun da <laughs> elini boyamış. Şöyle göstereyim. Elini boyamış bunun da.
Al anne.
Şöyle.
Ayaklarını boyamış. Ama bunu komple boyadı böyle. Öcü yaptı bunu, öcü. İnanmıyorum sana Meryem. Meryem, hayır Meryem. Meryem bu üstünü mahvettin, bakayım, bakayım, bakayım ya. Meryem üstüne niye sürüyorsun kızım? Ne yaptın sen öyle ya? Şu hale bakın. <laughs> Ama ben sana dedim ki tırnaklarına süreceksin bebeklerinin. Ne yaptın sen böyle Meryem? Çok kötü bir iş yaptın Meryem. Sana bir sonraki videoda ceza vereceğim, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Kabul ediyorsun. Tamam, arkadaşlarına bay bay yap. Bir sonraki videoda ceza yiyeceksin.
Hayır.
Bay bay yap. Tamam çocuklar, bakın bir sonraki videoda Meryem ceza yiyecek, tamam mı? Evet, Meryem'e ceza vereceğiz bir sonraki videoda. Çünkü hak etti cezayı, değil mi? Bakın. Cezayı hak etti. Gerçekten hak etti bu sefer cezayı.